İkinci Kısım: Bebek İsa olanca kederiyle ortaya çıktığında. Birinci Bölüm: Yarasa. Çabuk ol Zeze, yoksa okula geç kalacaksın. Masada oturmuş, hiç acele etmeden kupamdaki kahveyi yudumlayıp yanında kuru ekmeğimi yiyordum. Her zamanki gibi dirseğimi masaya dayamıştım ve arada bir duvara tutturulmuş takvim sayfasına göz atıyordum. Gloria bu saatlerde hep kızgınlıkla karışık bir telaşa kapılırdı. Evden bir an önce çıkmamızı istiyordu. Böylece sakin kafayla ev işlerine girişilebilecekti. Hadi, haytalık etme, saçını bile taramamışsın. Biraz Totoka'ya örnek alsana, o asla gecikmez. Salondan tarağı getirip sarı kakülümü taradı. Bu rengi bozuğun taranacak saçı da yok ki, yazık. Beni sandalyeden yere indirip tepeden tırnağa süzdü. Gömleğimle pantolonumun derli toplu olup olmadığına baktı. Tamam Zeze, hadi bakalım. Totoka ve ben bez çantalarımızı omzumuza taktık. İçlerinde sadece kitaplar, defterler ve birer kurşun kalem vardı. Beslenme saati için yiyeceğimiz yoktu. Bu sadece diğer çocuklarda gördüğümüz bir şeydi. Gloria çantamın alt kısmını tutup yokladı ve misketleri hissedince gülümsedi. Ancak okula yaklaşırken çarşının orada giyeceğimiz ayakkabılarımızı elimize aldık. Sokağa çıkar çıkmaz Totoka bir koşu tutturup beni yalnız bırakırdı. Böylece içimdeki hinlik düşkünü şeytan uyanmaya başlardı. Aslında önden gitmesini tercih bile ederdim. Çünkü böylece canımın istediğini yapabilirdim. Beni en çok büyüleyen şey Rio São Paulo otoyoluydu. Bir de yarasalık etmek. Yarasalık etmek unutulur mu hiç? Otomobillerin arkasına takılıp otoyolun uğuldayan süratli rüzgarını duyumsamak. Dünyada bundan güzel bir şey yoktu. Hepimizin yaptığı bir şeydi. Bana Totoko öğretmiş, sıkı tutunmamı bin kez tembihlemişti. Çünkü arkadan gelen arabalar çok tehlikeliydi. Zamanla ben de korkumu yenmiş ve macera düşkünlüğüm yüzünden en zor yarasalıklara dahi cüret etmeye başlamıştım. Öyle ustalaşmıştım ki Ladislav Efendi'nin arabasına bile takılmıştım. Geriye bir tek Portekizli'nin güzelim arabası kalmıştı. Pek alımlı ve bakımlı bir arabaydı. Lastikleri hep tertemizdi. Madeni kısımları öyle parlaktı ki insan kendi yansımasını görebilirdi. Kornası nefisti. Çayırdaki inekler gibi pes bir böğürtü çıkarırdı. Bütün bu güzelliklerin sahibi olan Portekizli ise dünyanın en asık suratlı adamıydı. Arabasına takılmaya kimse cesaret edemezdi. Anlatılanlara bakılırsa yakaladıklarını döver, öldürür, hatta öldürmeden önce hadım ederdi. Bugüne dek okuldaki çocukların hiçbiri onun arabasına takılmaya cüret edememişti. Bundan Minguinho'ya bahsettiğimde şöyle demişti. Hiç kimse mi Zeze? Hiç kimse, kimse cesaret edemiyor.
Minguinho'nun güldüğünü fark etmiştim. Aklımdan geçenleri sezmiş olmalıydı. Sense kendini zor tutuyorsun, değil mi? Gerçekten de öyle. Düşünüyorum da. Ne düşünüyorsun? Gülme sırası bana gelmişti. Söylesene. Sen de amma meraklı çıktın. Nasılsa anlatacaksın. Hep anlatırsın. İçinde tutamazsın. Aklıma ne geldi biliyor musun Minguinho? Ben evden saat 7'de çıkmıyor muyum? 7'yi 5 geçe sokağın köşesine geliyorum. Tamam işte, saat 7'yi 10 geçe Portekizli arabasını köşeye park edip sefalet ve açlıktan bir paket sigara alıyor. Yakında cesaretimi toplayıp arabasına binmesini bekleyeceğim. Sonra da vın. Buna cesaret edemezsin. Edemez miyim Minguinho? Göreceksin, demiştim. Şimdi ise kalbim gümbür gümbürdü. Araba durmuş, Portekizli inmişti. Minguinho'nun meydan okuması yüzünden korkumla cesaretim birbirine karışmıştı. Kendimi tutmak istesem de kibrime karşı koyamadım. Dükkanın önünden geçip duvarın dibine çöktüm. Fırsattan istifade ederek ayakkabılarımı bez çantama koydum. Kalbim öyle hızlı atıyordu ki içeridekiler duyacaklar diye korkuyordum. Portekizli beni hiç fark etmeden dışarı çıktı. Arabanın kapısının açıldığını duydum. Ya şimdi ya asla Minguinho. Korkunun da verdiği güçle tek sıçrayışta arkadaki yedek tekerleğe tutundum. Okulla aramızda müthiş bir mesafe bulunduğunu biliyordum. Sınıf arkadaşlarımın huzurunda ulaşacağım zaferi hayal ederek keyiflendim. Ay! Bu attığım çığlık öyle yüksek ve tizdi ki bardakiler kimin ezildiğini görmek için mekanın kapısına akın etti. Yerden yarım metre yukarıda asılı halde çırpınmaktaydım. Bir öne bir arkaya sallanıyordum. Kulaklarım cayır cayır yanıyordu. Planımda bir hata yapmıştım. Telaştan motorun sesine kulak vermeyi unutmuştum. Portekizli'nin yüzü daha da asılmıştı sanki. Gözlerinden kıvılcımlar saçıyordu. Vay arsız utanmaz! Sendin demek. Bacak kadar boyunla giriştiğin işe bak. Bızdık! Tutuşunu gevşetti ve ayaklarım yere değdi. Kulaklarımdan birini bırakıp kolunu vuracakmış gibi kaldırdı. Arsız seni! Her gün arabamı gözetlediğini fark etmediğimi mi sanıyorsun? Sana öyle bir ders vereceğim ki bir daha asla böyle bir şeye kalkışamayacaksın. Maruz kaldığım aşağılanma canımı kulaklarımdan daha çok yakıyordu. İçimden herife bir dolu küfür yağdırmak geliyordu. Ama beni bırakmıyordu ve düşüncelerimi tahmin etmişçesine boştaki elini tehditkar bir tavırla savurmayı sürdürdü. Konuş, küfretsene, niye konuşmuyorsun? Gözlerim doldu. Hem acı ve aşağılanma hem de kenardan olan biteni izleyerek kıs kıs gülen insanlar yüzünden. Portekizli meydan okumaya devam etti. Ne oldu? Niye küfretmiyorsun arsız? Göğsümde amansız bir isyan hissi kabardı ve ona öfkeyle karşılık vermeyi başardım.
Şimdi konuşmuyorum ama düşünüyorum. Büyüyünce sizi öldüreceğim. Bunu duyunca kahkahayı bastı. Kenardan izleyenler de ona katıldı. O zaman büyü de görelim bıcırık. Ben burada bekliyorum ama ondan önce sana bir ders vereyim. Aniden kulağımı bırakıp beni dizine yatırdı. Popoma tek bir şaplak indirdi. Ama öyle kuvvetli vurdu ki popomun mideme yapıştığını sandım. Sonra da beni serbest bıraktı. İnsanların alaycı gülüşmeleri eşliğinde sendeleyerek oradan ayrıldım. Acımı yatıştırmak için elimi kıçıma götürmeyi ancak sağıma soluma hiç bakmadan geçtiğim Rio São Paulo otoyolunun karşı tarafına ulaştığımda başarabildim. O çocuğu görecekti gününü. İntikam yeminleri ediyordum. Yemin ediyordum ki... Ama o şerefsizler sürüsünden uzaklaştıkça acım dinmeye başladı. Asıl okuldakilerin kulağına gidince fena olacaktı. Minguinho'ya ne diyecektim? Bir hafta boyunca sefalet ve açlığın önünden her geçişimde büyüklere özgü sinsilikleriyle bana güleceklerdi. Evden daha erken çıkmalı ve otoyolun karşısına başka taraftan geçmeliydim. Çarşıya yaklaşırken böyle bir ruh hali içindeydim. Çeşmeye gidip ayaklarımı yıkadım ve ayakkabılarımı giydim. Totoko heyecanla beni bekliyordu. Yaşadığım rezaletten ona hiç bahsetmeyecektim. Zeze, bana yardım etmen lazım.
N'oldu ki? Bi'yi hatırlıyor musun? Şu Barão de Capanema sokağında oturan öküz mü? Aynen o. Çıkışta beni dövecek. Benim yerime onunla sen dövüşmek istemez misin? İyi de beni öldürür.
Bir şeycik olmaz. Hem sen iyi kavga edersin. Cesursun. Tamam. Çıkışta mı? Çıkışta. Totoko böyleydi. Habire kavga çıkarır, sonra da benim üstüme yıkardı. Gerçi fena da olmamıştı. Portekizli'ye biriktirdiğim bütün hıncı Biye'den çıkaracaktım. O gün öyle fena bir dayak yedim ki gözüm morardı. Kollarım sıyrık içinde kaldı. Totoko ötekilerle beraber yere oturmuş, ikimizin de kitapları kucağında tezahürat yapıyordu. Arada taktik verenler de oluyordu. Karnına kafa at Zeze, ısırsana, geçir tırnaklarını şu yağ tulumuna, apış arasını tekmele. Ama bütün tezahürata ve taktiğe rağmen tatlıcının sahibi Rosenberg Efendi olmasa haşatım çıkacaktı. Tezgahın arkasından fırladı ve Biye'nin yakasına yapışıp birkaç kez silkeledi. Hiç utanman yok mu senin? Eşek kadarsın, şu kadarcık çocuğa el kaldırıyorsun. Rosenberg Efendi, ablam Lala'ya içten içe tutkundu. Evdekiler öyle diyorlardı. Hepimizi tanır, ablam yanımızdaysa bize mutlaka sırıtıp parıldayan altın dişlerini göstererek karamelalar ve bonbonlar ikram ederdi. Kendimi tutamadım ve yaşadığım bozgunu Minguinho'ya anlattım. Zaten gözüm morarıp şişmişken saklamam da mümkün değildi. Babam da halimi görünce bana birkaç tane çakmış ve Totoko'ya bir vaaz çekmişti. Babam Totoko'ya asla vurmazdı, bana vururdu. Çünkü dünyada benden kötüsü yoktu.
Minginyo'nun da olan bitenleri duyduğu kesindi. O halde anlatmayacaktım da ne yapacaktım? Anlattıklarımı dinleyerek benimle beraber isyan etti ve anlatmayı bitirdiğimde buruk bir sesle konuştu. Vay ödlek! Kavga yine bir şey değil. Sen asıl, dedim ve yarasalık ettiğim andan itibaren başıma gelenleri saniye saniye anlattım. Minginyo cesaretim karşısında hayrete düşmüştü ve şöyle dedi. Bir gün intikamını alırsın. Alacağım tabii. Tom Mix'ten tabancasını, Fred Thompson'dan da ay ışığını ödünç alıp Komançilerle beraber bir pusu kuracağım. Bir gün mutlaka onun kafa derisini bir değneğin ucunda dalgalandıracağım. Ama çok geçmeden öfkem geçti ve başka şeylerden bahsetmeye başladı.
Şururuka, söylemeyi unuttum.
Geçen hafta iyi bir öğrenci olduğum için ödül olarak bir masal kitabı kazanmıştım. Adı Büyülü Gül, hatırlıyor musun?
Minginyo kendisine Şururuka diye hitap ettiğimde çok sevinirdi.
Ne kadar sevildiğini en çok böyle anlarda hissederdi. Evet, hatırlıyorum. Sana anlatmadım ama o kitabı okudum bile. Masal bir prens hakkında. Bir peri ona kırmızılı beyazlı bir gül vermiş. Prensin atı baştan aşağı altınlarla süslüymüş. Kitapta aynen böyle diyor. Altın süslü atına binip macera peşine düşmüş. Karşısına ne zaman bir tehlike çıksa büyülü gülü sallamış, ortalığı sisler, dumanlar kaplamış ve prens kaçıp kurtulmuş. Aslında bu masalı biraz saçma buldum Minginyo. Benim yaşamak istediğim maceralar gibi değil hiç. Macera diye asıl Tom Mix ile Buck Jones'unkilere denir ya da Fred Thompson ve Richard Tolmack'inkilere. Çünkü onlar deli gibi savaşırlar, ateş ederler, yumruk savururlar. Tehlikeyle her karşılaştıklarında büyülü bir gül çıkarıp sallasalar hiçbir anlamı kalmaz. Sen ne dersin? Bence de pek anlamı kalmaz. Ama benim soracağım bu değil. Soracağım şu. Sen bir gülün böyle büyülü olabileceğine inanıyor musun? Doğrusu epey tuhaf bir şeymiş. İnsanlar olmayacak masallar anlatıp çocukların her şeye inanacağını zannediyorlar. Sahiden de öyle. Bir ses duyduk. Louis yanımıza geliyordu. Küçük kardeşim her geçen gün daha da güzelleşiyordu. Ne ağlaktı ne de kavgacı. Ona bakmaya mecbur bırakıldığımda bile bunu seve seve yapıyordum. Minginyo'ya şöyle dedim. Konuyu değiştirelim çünkü bu masalı ona anlatırsam çok beğenecek. Küçücük çocuğun hayallerini yıkmayalım. Zeze, oyun oynayalım mı? Ben oynuyorum zaten. Sen ne oynamak istiyorsun? Hayvanat bahçesinde gezmek istiyorum. Bıkkınlıkla bakışlarımı içindeki kara tavukla iki pilicin bulunduğu kümese çevirdim. Saat geç oldu. Aslanlar çoktan uyudu. Bengal kaplanları da. Bu saatte her yer kapandı. Artık bilet satılmıyor. O zaman Avrupa seyahatine çıkalım. Açıkgöz her şeyi çabucak öğreniyor, her duyduğunu eksiksiz tekrarlıyordu. Ama benim içimden Avrupa seyahatine çıkmak gelmiyordu. Tek istediğim Minginyo'nun yanında kalmaktı. Minginyo benimle dalga geçmez, morarmış gözümü görmezden gelmezdi.
Küçük kardeşimin yanına oturdum ve sakince konuştum. Biraz bekle, bir oyun düşüneyim. Ama çok geçmeden masumiyet perisi beyaz bir bulutun üstünde süzülerek geçti ve ağaçların yapraklarını, derenin oradaki otları ve şururuka'nın yapraklarını kımıldattı. Hırpalanmış suratım bir gülümsemeyle aydınlandı. Bunu sen mi yaptın Minginyo? Ben yapmadım. Hah, harika o zaman. Demek ki rüzgar havası geliyor. Sokağımızda her türlü hava görülürdü. Bilye havası, topaç havası, sinema yıldızı kartı biriktirme havası. En güzeli de uçurtma havasıydı. Gökyüzünün her yanı rengarenk uçurtmalarla dolardı. Her şekilden güzeller güzeli uçurtmalar. Havada savaşlar kopardı. Toslamalar, dalaşmalar, düğümlenmeler ve kesikler. Misinası jiletle kesilen uçurtma boşlukta daireler çizer, kendi ipine dolanıp yere çakılırdı. Bütün bunlar görmeye değer şeylerdi. Dünya bir tek sokaktaki çocuklara ait olurdu adeta. Bangu mahallesinin bütün sokakları. Derken elektrik tellerine uçurtma cesetleri birikir, elektrik şirketinin kamyonu koşar adım yetişirdi. Görevliler tellere çıkıp ölü uçurtmaları öfkeyle ayıklarlardı. Rüzgar, rüzgar. Rüzgarla beraber aklıma bir fikir geldi. Avcılık oynayalım mı Louis? Ben ata binemem. Büyüyünce binebilirsin. Sen şuraya otur, beni izleyerek öğrenmeye çalış. Minginyo dünyanın en güzel atına dönüşüverdi. Rüzgar arttı ve derenin oradaki yoluk otlar yemyeşil, engin bir ovaydı artık. Üstümdeki kovboy giysisi altın süslerle kaplanmıştı. Göğsümdeki şerif yıldızı göz kamaştırıyordu. Hadi sevgili atım, gidelim. Koş, koş. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Tom Mix ile Fred Thompson da bana katılmışlardı. Buck Jones bu kez gelmek istememişti. Richard Tolmach ise başka bir film çekiyordu. Hadi gidelim sevgili atım. Koş, koş. İşte Apache dostlarımız tozu dumana katarak geliyorlar. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Yerlilerin atları müthiş bir gürültü çıkarıyordu. Koş, koş sevgili atım. Ova bizonlarla ve bufalolarla dolu. Ateş açın arkadaşlar. Dan dan dan. Tak tak tak. Ve oklar fıy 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 diye ıslık çalarak geçiyordu. Rüzgar, atların gürültüsü, çılgın koşuşturma, toz bulutları ve Louis'in çığlık atarcasına yükselen sesi. Z, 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 Z. Atımı yavaşça durdurdum ve kahramanlık etmekten yorulmuş halde nefes nefese yere indim. Ne oldu? Bufalolardan biri üstüne mi yürüdü yoksa? Yok, başka bir şey oynayalım. Bu oyunda çok yerli var. Korkuyorum. Ama bunlar Apache yerlileri. Hepsi dostumuz. Ben yine de korkuyorum. Çok yerli.